Yılbaşı kurabiyesi için gerekli olan malzemeleri sayıyorum. 1 su bardağı şeker, isteğinize bağlı bir miktar rondodan çekilmiş fındık, 1 adet yumurta, yarım su bardağından bir parmak eksik pekmez, 2 tatlı kaşığı zencefil, 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 tutam tuz, 2 tatlı kaşığı su, kabartma tozu, vanilya, 125 gram margarin ve yeteri kadar un. Yapımına geçelim. Margarinimizi ve 1 su bardağı şekerimizi güzelce karıştırıyoruz. Dilerseniz bu aşamada çırpıcı kullanabilirsiniz fakat ben elimle yoğurmayı tercih ettim. Sonrasında bir adet yumurtamızı sarısını ve beyazını ayırmadan hamurun içine aktarıyoruz. Geri kalan malzemelerimizi de sırayla koyuyoruz. Hazırlamış olduğumuz hamuru dolap poşetine alarak buzdolabında 15-20 dakika kadar, eğer vaktimiz varsa 1 saat kadar bekletiyoruz. Hamurdan böyle küçük parçalar alarak elimizle düzleştiriyoruz. İstediğimiz inceliğe geldiği zaman istediğimiz kalıbı batırarak şeklimizi çıkarıyoruz. Eğer siz isterseniz merdane yardımıyla iki yağlı kağıt arasını açarak da yapabilirsiniz. Fakat ben böyle yapmak istedim. İstediğimiz kalıplarla birlikte bütün hamurumuzu şekillendirerek tepsimize alıyoruz. 160-170 derecelik fırında yaklaşık 10-12 dakika boyunca pişen kurabiyelerimizi dilediğimiz gibi süsleyerek servise hazır edebiliriz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.